Uzmanlar buzlanmanın etkili olduğu bugünlerde olası düşme durumlarında kırık çıkık vakalarına karşı uyarıyor. Bir uyarı da FTR uzmanı Doktor Kasım Sezen'den geldi. İlke Haber Ajansı'na konuşan Sezen konu hakkında önemli tavsiyelerde bulundu.
Türkiye genelinde artan kar yağışları yolda yürümeyi zorlaştırıyor ve ciddi kazalara yol açabiliyor. Söz konusu kazaların yaşanmaması için uzmanlardan da uyarılar gelmeye devam ediyor. Bir uyarı da fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Kasım Sezen'den geldi.
Bu yaş grubuna göre bağlı olarak değişiyor tabii ki. İşi olanlar, işe gitmesi gerekenler
İlke Haber Ajansı'na açıklamalarda bulunan Sezen, karlı ve buzlu havalarda yürürken dikkat etmeleri gereken hususlarla ilgili vatandaşları uyardı.
yolda giderken mümkün olduğunca dikkatli olmak lazım. Eli cebinde yürümemek lazım. Üzerindeki elbiselerin hareketini kısıtlayıcı elbiseler olmaması lazım. Ayakkabıların mümkün olduğunca kauçuk tarzı ayakkabılar olması lazım. Altının tırtıklı, yivli olması lazım.
Uzman Doktor Sezen, açık hal üzerine düşüldüğü için bilek kırıkları, omuz ve kalça kırıkları vakalarının görüldüğünü ifade etti.
Eğer ki kaydığınız zaman yüzünüzün üzerine düşüyorsanız, yani hakikaten bir tehlike var. O zaman ellerinizi ve dirseğinizi yere koymak lazım. Hatta mümkünse yapabiliyorsanız, hani o hız esnasında yani kendinizi çevirebiliyorsanız kalçanın üzerine ve küreğinin üzerine düşmek lazım. Kafayı korumak lazım. Kafayı yani öne doğru düşüyorsanız şu şekilde yani korumak lazım. Ya da arkasüstü düşüyorsanız elleri yine arkaya atıp kafayı öne doğru çıkartıp yani kendinizi böyle bir dizleri de bükerek bir top haline getirmek lazım ki kafanız ondan sonra zarar görmesin.
Yaşlı bireyler için düşmelerin ciddi sakatlıklara sebep olabileceğine dikkat çeken Sezen, yaşlıların özellikle karlı ve buzlu havalarda dışarıya çıkmamasını önerdi.
Ondan sonra zarar görmesin. Yaşlıların özellikle böyle karlı, buzlu havalarda dışarı çıkmasını önermiyoruz. Mecburen dışarı çıktılarsa az önce söylediğimiz gibi giyimleri, ayakkabıları, bunlara ilave olarak da mutlaka baston kullanmalarını ve bastonun alt ucunda yine kauçuk, yumuşak kıvamlı lastikli baston kullanmalarını öneriyoruz.